Bursa Büyükşehir Belediyesi, kentin estetik ve işlevsel bütünlüğünü artırmak amacıyla Bursa Kent Mobilyaları Tasarım Çalıştayı'nı düzenledi. Çalıştayla bulvar, cadde, meydan ve parklarda kullanılan kent mobilyaları ve yapı malzemelerinde bir tasarım rehberi oluşturmak hedeflendi. Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde Kentsel Tasarım Şube Müdürlüğü tarafından organize edilen çalıştaya Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mehmet Aydın Saldız, Genel Sekreter Yardımcısı Mehmet Özüm Bingöl, ilçe belediye yöneticileri, üniversite temsilcileri, sivil toplum kuruluşları ve üreticiler katıldı.
Farklı anlayışlarla yapılan uygulamaların kent bütününde bir görsel ve yapısal karmaşaya yol açmasıdır. Bu bölünmüşlük hem estetik açıdan bir düzensizlik oluşturmakta hem de bakım onarım süreçlerinde ciddi maliyetler doğurmaktadır. Bu nedenle Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak kentsel yapı malzemeleri ve kent mobilyalarında bir tasarım rehberi oluşturmak üzere e, harekete geçtik.